İlk başta bu görmüş olduğunuz malzemeleri tanıyalım. Daha sonra uygulamamızı yaparız. Bir adet soğutucu, bir adet de vidaya ihtiyacımız var. Bir adet transistörümüz var. Bunun değeri D yedi yüz on sekiz. Bir adet kondansatörümüz var. Kondansatörümüzün değeri bin mikrofarad, yirmi beş volt. Bir adet direncimiz var. Direncimizin değeri bir K. Bir adet de üç buçuk milimetre ebatlarında ses jakımız var. İlk işlemim bu transistörümü getireceğim. Soğutucumun üzerine yerleştireceğim. Daha sonra vida yardımı ile sıkıştıracağım. İlk işlemim bu bir K değerindeki direncimi birinci ve ikinci bacağım arasına lehimlemek olacak. Sıradaki işlemim bu kondansatörümün artı hattını, yani bu uzun olan bacağı getireceğim. Transistörümün birinci bacağına lehimleyeceğim. Şimdi jakımı aldım masama. Bu jakımın bir kablosunu alacağım. Bu kondansatörümün eksi olan hattına lehimleyeceğim. Diğer kablosunu da bu transistörümün üçüncü bacağına lehimleyeceğim. Hoparlörümü aldım masama. Bu hoparlörümün eksi hattını, yani şu mavi olan kabloyu burada transistörümün orta bacağına lehimleyeceğim.
Bir parça siyah kablo aldım. Bu siyah kablomu da transistörümün bu üçüncü bacağına lehimleyeceğim. Evet, böylelikle tüm bağlantılarımızı sağladık. Şimdi bu siyah kablom ile eksi hattımı vereceğim. Bu turuncu kablom, yani hoparlöre giden kablom ile artı hattımı vereceğim ve devremi test edeceğim. Şimdi enerji hatlarımı bağlayacağım. Burada enerji hatlarım bu siyah kablo, yani transistörümüzün en son bacağına bağlamış olduğum kablo benim eksi hattım. Artı hattım da bu hoparlörden gelen turuncu kablo, yani hoparlörün artı hattı. Burada açacağımız müzikler telif sebebiyle kısıtlıdır. Şuradan telifsiz müzik açacağız. Telifsiz müziklerden sizler için açacağım. Hemen telefonuma bağlayayım. Buradan telifsiz bir müzik açalım.
Eyes in the sky, gazing far. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, for you, for you, for you. Won't you let the light shine through?